Ekim ayı biliyorsunuz meme kanseri farkındalık ayı ki e, meme kanseri tabii özellikle kadınları tehdit ediyor ki artık genç kızlarda da on yedi yaşa kadar e, düşmüş durumda. Yani durum son derece ciddi. E, dolayısıyla bu konuya farkındalık yaratmak isteyen Memeder'de e, Pembe Festivali başlattı. Şimdi bir yirmi dört muhabiri Yavuz Oymak'a dönelim. E, yanında önemli bir konuğu var. E, bu konuyu konuşacağız. E, neler yapılmalı e, kadınlar, hatta erkekler de aslında netice itibariyle e, meme kanseri riski taşıyorlar. Yavuz, söz sende.
Kahraman, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Gerçekten çok güzel özetledin. Meme kanseri konusu son derece önemli ve hepimizin farkında olması gereken konulardan bir tanesi. Ekim ayı meme kanseri ayı ve son derece önemli detaylar var. Zira Türkiye'de sekiz kadından biri meme kanseri maalesef ve dört kadın kanserinden biri de yine meme kanseri. Bütün bunları ve daha fazlasını çok değerli yayın konuğum Ülkü Büyükgönenç'le konuşacağız. MEMEDER Yönetim Kurulu Başkanı. Efendim yirmi dört canlı yayınına hoş geldiniz. Ee, seyircilerimize şunu da söyleyelim. Ülkü Hanım'ın da özel bir durum var. Onu da konuşacağız. Öncelikle e, farkında olmamız gerekiyor değil mi? Bazılarımız biliyoruz, bazılarımız bilmiyoruz, bazılarımız sadece duyuyoruz. Öncelikle tehlikenin boyutunu anlamak adına e, neler söylemek, neler paylaşmak istersiniz?
Farkındalık gerçekten çok önemli. Ee, özellikle kadınlarımızı bu konuda bilinçlendirmek, dikkatlerini çekmek için biz bugünkü Pembe Festival'in üçüncüsünü yapıyoruz zaten. Meme kanseri e, bir kadının başına gelecek kanser gelecekse bunun en, en iyisi yine de meme kanseri, çünkü erken teşhisi mümkün olan bir organ. O zaman bize ne düşüyor? Erken teşhis için kontrollerimizi devamlı yaptırmak bir kadın olarak. Biz kadınlarımıza bunu iletmek için çalışmalar yapıyoruz. E, aynı şekilde bizim MEMEDER olarak Bahçeşehir'de bir polikliniğimiz var. Tam teçhizatlı. Her türlü taramayı bu on yıldır orada faaliyet gösteriyor. on yıl içerisinde on bine yakın kadını taradık. Gerekli rutin süreçlerle on bin kadın arasında yüz otuz erken teşhis kadın meme kanseriyle teşhis edildi.
Sayın Büyükgönenç, yaşın düştüğünü de e, siz söylüyorsunuz. E, bunu nasıl okumamız gerekiyor? Yani artık doğru anlıyorsam genci yaşlısı kalmıyor.
Şimdi tabii bu hastalık Allah'ın verdiği bir şey ama e, zamanın ve yaşam şartlarının getirdiği e, olumsuzluklar olduğunda paylaşıyor hocalarımız. Şimdi gençlerimize e, öneriler, daha doğrusu bütün kadınlarımıza öneriler, ben doktorlarımızdan aldığım bilgiyi nakledeceğim. Obeziteye karşı, e, işte sağlıklı yiyecekler yiyerek ve bir saat yürümek meme kanserini en az işte birkaç sene ileriye atar veyahut olmasını engeller.
Bir kez altını çizelim.
Mutlaka hareket.
Hareket.
Hareket, sağlıklı beslenme, şişmanlamama, kilo almama gibi önlemler alabiliriz kendimiz için. Hareket çok önemli. Ee,
Sayın Büyükgönenç, şunu sormak isterim. Bilmeyenler için ben de biraz daha fazla bilgilenmek adına e, sormak isterim size. Bir belirtisi var mı? Yani nasıl anlaşılıyor? Vücutta bir değişiklik mi oluyor? Psikoloji mi değişiyor? Biraz de- detay, detay verir misiniz lütfen?
olabiliyor da olmuyor da. Olabiliyor da olmuyor da. Mesela ben kendim fark etmedim. Ee, ama
Özellikle onu söyleyelim. Ee, özel bir durumu var dedim Ülkü Hanım'ın. Kendisine de meme kanseri e, tanısı konuldu. Ancak o kemoterapi almadan e, çok şükür atlattı. Şimdi izin verirseniz hikayesini dinleyelim. Sizin durumunuz neydi?
evet, bunu ben özellikle paylaşmak istiyorum. Çünkü bir artı değer olarak düşünüyorum. Ben e, MEMEDER'in başkanı seçildiğimde meme kanseri hikayesi olmayan ilk başkandım. Benden önce kurucular bu e, kanser hikayesini geçirdikleri için Vahit hocamızla birlikte bu derneği kurma ihtiyacı duymuşlar. Ben de e, başkan olduktan bir sene sonra yine e, Memeder'in polikliniğinde Bahçeşehir'de yapılan kontrolde çıktı. Hemen beni M R'a yöneltti.
Sizde meme kanseri çıktı.
Evet, evet.
O anda ne düşündünüz, duydunuz?
Onu özellikle paylaşmak istiyorum. Ben dört senedir MEMEDER'in yönetim kurulunda görev yapıyordum zaten. Hı hı. Ve devamlı Memeder'in bu farkındalık etkinliklerine ben de katıldığım için bu benim de beynime yerleşmiş. Erken teşhis hayat kurtarır. Hı hı. Onu duyduğum anda aa, evet ben Memeder'in başkanıyım ama Allah'ın torpilli kulu yok. Bu hastalık bana da geldi. O zaman ne düşüneyim? Tamam, herhalde erken teşhis bu. O zaman ben çok büyük bir zorluk yaşamayacağım diye çok kolay kabul ettim. Yani herkese anlatıyorduk, aman korkmayın. Evet, benim de başıma gelince tıbba inanıyorum, hocalarımıza güveniyorum. Hemen hızlıca ameliyat oldum. Ee, gerçekten çok erken teşhis olduğu için kemoterapi görmedim. Sadece e, radyoterapi ışın tedavisiyle. E, bu benim hayatımdan altı ay aldı. Ben biraz yoğun hayatı olan bir kişiyim. Hem iş insanıyım, hem sosyal faaliyetlerim çok. Aynı zamanda Memeder'in de başkanıyım. Ve benim dört sene önce Ekim ayında çıktı bu olay. Hocam bana teşhisi koyduğunda dedim ki hocam Ekim ayı etkinliklerimiz var, zamanı mı şimdi? Sen ameliyatını ol, ben seni yetiştireceğim dedi. Gerçekten Çırağan'da yapılan etkinliğe üç haftalık ameliyatlı olarak ben katılabildim.
Peki şu anda nasılsınız?
Çok çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Çünkü her e, ve inanın birçok kadında rastlıyoruz. Türkiye'de çok arttı. E, Bu tabii belki bölgesel, belki zamanın getirdiği işte yeme şekillerimizin değişikliği, hareketsizlik gibi. Bütün çabamız MEMEDER olarak kadınlarımıza kontrolden kaçmayın. İnsanlar kendi kendine muayeneni de anlayabiliyorlar. Bunu anlayabilenler çok, yani tebrik ediyorum. Daha daha ilerle, tabii daha iler, ilerleyince memede çökme gibi gö- göze batan şeyde gelmeden, yani genç kızlarımızı yirmi yaşından itibaren kendi kendine muayeneye, Ee, yaş ilerledikçe doktor muayenesine kırk yaşından sonra bütün kadınlarımıza kırk altmış dokuz yaş arası mamografi ile kontrolü öneriyoruz.
Ama yine de uzman şart, ne olursa olsun.
kırk altmış dokuz yaş arasını özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü MEMEDER kurulmadan önce Türkiye'de mamografi yaşı elli altmış dokuzdu. Fakat MEMEDER'de yapılan e, incelemelerde, istatistiklerde bu yaşların çok daha gence indiğini gördüğümüz için Sağlık Bakanlığı'na bildirimde bulunduk. Hı. Sağlık Bakanlığı kırk yaşa indirdi mamografi çekmeyi. Evet, şu anda bu imkan, yani bir kadının meme kanseri olmasını engelleyemeyiz. Kendi belki yaşam tarzıyla engellemeye çalışabilir ama bizim yapacağımız erken teşhis. Hı. Mümkün olduğu kadar kontrolden kaçmayacaklar.
Efendim şunu da sormak isterim. Şimdi yayından önce sizinle konuştuk. Ee, bu hastalığa yakalandığını düşünen veya şüphe eden e, bazı vatandaşlarımız, e, özellikle kadınlar elbette tırnak içinde utanıyorlar.
Evet.
Bu çok yanlış değil mi?
Çok yanlış. Bakın sadece hastalıktan ve meme ifade etmekten de utanıyor insanlarımız, kadınlarımız, tüm insanlarımız diyebilirim. Şimdi utanmak, bu meme çünkü sadece bir organ, hastalanabiliyor. Onun için de bunu rahatlıkla e, doktoruyla konuşabilmesi lazım. Ve doktorlarımız da bu konuda aynen benim söylediğim gibi sadece bir e, organ olarak bakıyorlar. Ondan kaçınmamaları lazım. Bir de bu e, hastalığı yenenler bir daha yüzleşmek istemiyor çoğu. Yani o konuyu kapatmak istiyorlar. O kendi tercihleri ama benim bu şekilde paylaşımcı olmam hem derneği başkanı olarak taşıdığım misyon hem de iyi bir örnek olduğumu düşündüğüm için ben paylaşmaktan çok keyif alıyorum. Rol model olarak.
Şunu da elbette o anlamda çok özel bir e, duruş sergiliyorsunuz. Peki e, tedavi olduk, iyileştik. Nüksetme ihtimali var mı?
Valla hiç hasta olmamış insan kadar vardır herhalde. Yani ben onu kafama takmıyorum. Ee, şimdi birçok e, yani hem cinsim bunu da düşünebiliyor ama bu sadece bir kadının meme kanseri değil ki. Bir erkekte de başka bir kanser başka bir yerde çıkıyor, tedavi olabiliyor.
Onu da sormak isterim. Aslında meme kanseri kadına özgü bir şey de değil sadece.
Ee, aslında çoğunlukla yüzde bir derler erkekte, çok özel bir durum ama daha çok kadınlarda mutlaka bunun e, hocalarımızın çok güzel açıkladığı işte geç doğum yapmak veya hiç doğum yapmamak, emzirmemek önemli sebeplerden biri oluyor.
Yoğunluğu.
Ama yani bir şekilde başka bir organımız hastalanınca gidiyoruz. Bunun için öncelikle kontrol zaten. Yani bu bir ultrason olabilir yaşı genç olanlarda. kırktan sonra mamografi. Tek benim öğrendiğim hocalarımızdan yani atlamayan tek şey e, mamografi. Ondan kaçma. Mamografiler acıtıyor diyorlardı. Mamografilerde çok ileri gelişmeler oldu. Işın veriyor diyorlar. Onun verdiği ışın kan, kan, ondan kaçıp da kansere yakalanırsa bir insan onun ızdırabı çok daha fazla olacak.
Ülkü Hanım, şey de sormak isterim. Şimdi Pembe Festival zaten adı e, direkt böyle pozitif bir mesaj veriyor.
Evet, aynen.
Rengi pembe.
Aynen.
E, kısaca amacı anlayabilir miyiz? Pembe Festival ne için var? E, neler yapılıyor? Kimler geliyor? Ne anlatılıyor?
Memnuniyetle.
Şimdi pembe renk zaten pembe kurdele meme kanserinin dünya çapındaki simgesi. Biz de buradan yola çıkarak özellikle bugün biz bir hastanedeyiz. Bu hastanede yapmamızın bir sebebi de hastaneler insanlarda hep kötü algı uyandırır. Aslında hastaneler e, hep olmalı çünkü iyileşmeyi de burada sağlıyoruz. Ama hastane deyince insanlara soğuk geliyor. Biz hastanelerde güzel şeyler de olabileceğini, işte festivaller de yapılabileceğini, bir çoğunlukla hedef kitlemiz zaten bu hastalığı yaşamış insanlar veya yakınları. Yani dünyanın sonu olmadığını, bak güzel şeyler de var diye eğlenceli bir şeyler yapmak istedik. E, haliyle çok güzel katılımcılarımız var. Hem bilim adamları, e, özellikle e, tıp konusunda çok güzel bilgiler paylaşıyorlar. Bir yandan eğlenceli taraflarımız var. Dün e, Theta Healing vardı, yoga vardı. E, Bugün tasarım atölyelerimiz var. Dün e, yazar Gülseren Budayıcıoğlu vardı. E, Bugün Bircan Işık var.
Birçok isim geliyor buraya.
Evet. E,
Şunu da sorup yayınımızı yavaş yavaş toparlayalım. Benim anladığım bu yayından bu hastalıkla ilgili olarak iki konu çok önemli. Bir, erken tanı, iki, moral. Katılır mısınız?
kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Benim hayatımdan altı ay aldı diyorum. Evet, altı ay ameliyatım, şu an tedavilerimde ben yani normal diğer hayatımdan biraz çekildim. altı ay sonra ben normal hayatıma devam ediyorum. Hala MEMEDER'in başkanlığına devam ediyorum. İş yerindeki çalışmalarıma devam ediyorum. Hı. Onun için ve inanın beş kadın bir araya gel, çeşitli sebeplerden geldiğimiz zaman başka yerlerden üç kişi de meme kanseri olduğunu paylaşıyoruz.
Peki efendim, çok çok teşekkür ederiz. Çok özel ve bilgilendirici bir yayın olduğunu düşünüyorum. Şunu anladık. Lütfen utanmayın. Zira hastalığın, herhangi bir hastalığın utanılacak bir tarafı olamaz. Mutlaka erken tanı son derece önemli. Moral elbette her hastalıkta olduğu gibi son derece önemli. Ve ben nacizane kendi adıma Ülkü Hanım'ı çok çok tebrik ediyorum. Zira bu hastalığa yakalandı, tedavi oldu, yendi ve bunu yirmi dört canlı yayında milyonların gözüne baka baka anlattı. O anlamda cesaret de son derece önemli diyelim ve sözü size bırakalım Kahraman.
Peki Yavuz Oymak ve konuğuna teşekkür ediyoruz bizler de. Bu bölümü tamamlıyoruz. Saatler on biri gösterdiğinde moderatör hafta sonunda bir kez daha karşınızda olacağız.